Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 20 Eylül Çarşamba Elazığ at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Elazığ'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan. Saat 7'de üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, ben ilk iki koşuya çalışmadım. Ben direktmen üçüncü koşula başlayacağım arkadaşlar. Altılı ganyan ilk ayağında. Arkadaşlar, saat 7'de üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım 6 numara Deniz abi. Menderes Afşarlı. Her ne kadar bir 4 aylık arası olsa takip atımdır. 6 numara Deniz abi ilk sırada. Daha sonra 5 numara Test to Finish Ferit Yardımcı'yla. 4 numara Deniz White Angel Muhammed Baran Çakmak'la. 3 numara Noble Blossom Mehmet Taşkaya'yla. 8 numara Leo Grant Necmi Altın'la. 1 numara Ayl Magnific Ahmet Hasan Bayar'la. 2 numara Devil Halil Altınkılıç'la. 10 numara Tecerbe'yi İsa Akyavuz'la ve son olarak da 7 numara Kuzey Kartal diyeceğim Mehmet Ali Aktürk'le. Yani arkadaşlar, buraya fazla at önerdim. 6, 5, 4, 3, 8, 1, 2, 10 ve 7 dedim.
İlk ayağı biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. İkinci ayağı da kalabalık tutacağım. Ondan sonra da elimiz rahatlayacak arkadaşlar. Yani bir şey dahilinde sıralamaya göre at alabilirsiniz. Hani riski seven arkadaşlarımız bu 6 numara Deniz abiyi de bank olarak değerlendirebilir. Saat 7.30'da 4. koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum. Arkadaşlar bu Maiden dişidir. Genelde sürpriz. Sürprizdir arkadaşlar. Burayı da biraz kalabalık tutacağım. Bir sıralama verip toplamda 2, 4, 6, 8 safkan sizlere önereceğim. Önceliğim 5 numara Hırslı Kız Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra 6 numara Joker Yıldızı İsa Akyavuz'la. 2 numara Çubuk Kızı Mehmet Emin Doğan'la. 10 numara Valide Tay Abdullah Çankaya'yla. 9 numara TikTok Menderes Avşar'la. 3 numara Dilde Hanım Ahmet Hasan Bayar'la. 1 numara Ayazlı Halil Altınkılıç'la. Ve son olarak da 7 numara Mihran Kız diyeceğim Necmi Altın'la. 5, 6, 2, 10, 9, 3, 1, 7. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Maiden dişlerde genelde sürpriz gelir. Saat 8'de 5. koşu. Altılayan 3. ayağıdır. Kısa vad altı 2 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar emir olası çok gittim geldim bu 3 numara Kristina'yı. Bundan 16 gün evvel sizlere bank olarak önerdik. Altılı yana yakalamıştık. 3 numara Kristina. O gün değerli oynatmada kazandı. Şimdi yarın bakıyorum arkadaşlar, toplam 8 safkan içerisinde tek dişi safkan bu 3 numara Kristina. Yarın tekrar iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 3 numara Kristina'yı. Mehmet Ali Aktürk'le. Yani emin olasın çok gittim geldim bank olarak vereyim vermeyen mi? Bir bank adayım var. Sürpriz önereceğim arkadaşlar. Tayyip atımdır. Olmasaydı ben Kristina'yı sizlere direkt bank olarak önerecektim. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 3 numara Kristina'yı. Alternatif bankomuz. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Kara Luxor. Mehmet Doğan'la. Daha sonra 7 numara Baybarsan Mehmet Taşkaya'yla. 6 numara Abcar'ın oğlu Necmi Altı'yla, Necmi Altın'la ve son olarak da 2 numara Brev Kalkan diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. 3 6 atı bakımdır. Rakip 1, 7, 6 ve 2. Saat 8.30'da 9. koşu. Pardon, özür dilerim. 6. koşu. Altılıyan 4. ayağıdır. Handikap 15, 3 ve yukarı. İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar ben riski burada aldım. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu önereceğim bankom gerçekten riskli bir bankodur. Riskli bir bankodur. Takip atımdır. Ben bu atı ta Ankara'da takip ediyordum arkadaşlar. 11 numara Baba Aypars Ahmet Aslan Bayar'la banko diyeceğim. Yarın AGF'de geri planda çıkacak. Gelirse güzel bir ikramiye alırız arkadaşlar. Gelmese de canımız sağ olsun diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Ankara'dan Bursa'ya, ondan sonra Ankara'dan beri takip atımdır. En son bundan 9. ayın altına Sami Kaplan'a 62 kilo, Handikap 13'te koşmuş. 62 kilo 3. olmuş arkadaşlar. 1800 metre Great Hunter arkası 3. olmuş arkadaşlar. Yarın Ahmet Hasan Bayar'la bomboş kilo arkadaşlar. 51 kilo. İnşallah yarın bizim maçı durma düşürmez. Baba Aypars banko diyeceğim arkadaşlar. Baba Aypars Ahmet Hasan Bayar'la banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Saat 9'da 7. koşu. Altılı 5. ayağıdır. Handikap 13, 4 ve Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara Nalkıran Mehmet Taşkaya'yla. Daha sonra 4 numara Gece Işığı. 9 numara Rüzgar Sesi Ferit Yardımcı'yla. 5 numara Nur Esra Menderes Avşar'la. 1 numara Bir Sende Faust Muhammed Baran Çakmak'la. Ve son olarak da bu 3 numara Ertegi Fethullah Ferhan'la değerlendirebilirsiniz. Hatta bu 6 numara Temel Şah'ı da yazalım arkadaşlar. 6 numara Temel Şah'ı da yazalım.
8, 4, 9, 5, 1, 3 ve 6 dedim arkadaşlar. Saat 9.30'da 8. koşu. Altılayan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum. Arkadaşlar burada da iki tane takip atım vardır. 3 numara Bale ve 1 numara Prenses Dilara. Ayrımsız değerlendirelim arkadaşlar. Bir tanesi alternatif bakın. Önermiyorum arkadaşlar. 3 1 1 3 ayrımsız değerlendirelim. Arkadaşlar kendimize bankomuz gelirse yarınki Elazığ şeyimde umutluyum. Ha, bankomuz da gelmezse bir daha söyleyeyim, bankom risklidir. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bankom riskli. Ha bu da meydana dişidir arkadaşlar. Yani iki tane takip atım vardı. BL ile Prenses Dilara. İnşallah bizi yarın mahcup duruma düşürmez. Analiz bizde en iyi kurgu sizler kuracaksınız. Benim Elazığ üzerinde değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Şans yanımızda olsun.